Hanımefendiler, beyefendiler, ekranların alameti farikası Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın en kritik dördüncü günü başlıyor. Bugün aslen Diyarbakırlı yarışmacımız Azat'la beraberiz.
Diyarbakır Ergani, bir kız gördüm fistanlı, onu bana versinler, olam köyün çobanı. Hele bakın zalıma, hiç acımaz halıma, derdinden verem oldum, kıymet vermez sevdama.
Hoş geldin Azat.
Hoş bulduk Gürbüz Bey.
Ya bey demene gerek yok Azat'cığım.
Gürbüz Bey.
Gürbüz, Gürbüz.
Gürbüz.
Bey yok.
Gürbüz.
Bana direkt Gürbüz diyebilirsin. Söyle bakayım.
Gürbüz.
Azat.
Gürbüz.
Azat.
Gürbüz.
Azat.
Gürbüz.
Azat. Ne haber?
Çok iyiyim. Sen nasılsın Gürbüz Bey?
Ya hani bey yok demiştik?
Tamam Gürbüz Bey.
Hayda.
Gürbüz şimdi oldu mu?
Oldu oldu. Nasılsın Azat'cığım?
Teşekkür ederim Gürbüz.
İyi misin?
Çok sağ ol. Siz nasılsınız? İyisiniz? Durumunuz nasıl?
Ben de çok iyiyim. Azat'cığım önce seni biraz tanıyalım.
Gürbüz Bey, Gürbüz gene bey dedim, yine bir gene verdim. Gürbüz, ben aslen Diyarbakırlıyım. Diyarbakır Erganiliyim. Ses sanatçısıyım. Sanatçılık yapıyorum. Ekstra emlak işi yapıyorum. Gayrimenkul işi yapıyorum. Hem Diyarbakır hem İstanbul'da oturuyorum. Zamanımı müzikle geçiriyorum.
Ya masalarda hiç sesini duyamadık. Bize bir kuple söyler misin?
Bahçada güller açmış, gidek havuz başına. İnsaf merhamet eyle, bak gözümün yaşına.
Bravo! Ne güzel yanık sesin varmış ya.
Evet, teşekkür ederim Gürbüz. Ben zaten yanığım güzel, sesim güzel. Acı çok yediğim için ondan olabilir.
Kime yanıksın bakayım?
Hepinize yanığım.
Azat'cığım evli misin?
Tabii ki evliyim Gürbüz. 4 tane çocuğum var. 16 yıllık evliyim Gürbüz.
Maşallah. Eşin ve çocuklar nerede şimdi?
Çocuklarım, eşim Diyarbakır'dalar. Bir iş sebebiyle, bir iş dolayısıyla.
Ya senin için buraya sesini göstermeye, reklam yapmaya gelmiş diyorlar. Öyle mi gerçekten?
Gürbüz kesinlikle böyle değil. Ben zaten tanınmış bir insanım. Kliplerim var, albümlerim var. Bu yüzden bir değişiklik olsun. Yemekte başarılı olduğum için mutfakta, evimde. Bunun da sebebi gerçekten annem oldu. Annem benim katılmamı istedi. Azat işte sen evde bize yemek yapıyorsun, misafirlere yemek yapıyorsun. Elin yatkın.
Beceriklisin. Orada seni görmek istiyorum. Yani tamamen annemin ısrarı üzerine oldu. Kesinlikle reklam değil. Reklam olsa zaten reklam her türlü oluyor.
150 bin iyi para değil mi?
150 bin, 50 bin, 150 bin iyi bir para ama o parayı ben hepsini dağıtacağım. Yani kazanırsam dağıtacağım. Bir kısmını anneme bir hediye alacağım. Geri kalanını dağıtacağım.
Rakiplerin çok üstüne geldiler. Onlar hakkında ne düşünüyorsun çok merak ediyorum.
Gürbüz, onların benim arkamda kötü konuşmaları iyi olmadı. Ben hiçbir zaman onların arkasında kötü konuşmam. Yemekle ilgili yorum yaparım. Yemekle ilgili, sunumla ilgili yorum yaparım. Onlar demek ki insanın arkasında konuşuyor ama ben bunu bugün onlara göstereceğim.
O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Menüm bugün çorbamızda ıspanaklı, ekşili ıspanak çorbası var. Ara yemekte çiğ köfte var. Çiğ köfte elle yoğuracağız. Tabii pratiğini yapacağız. Normalinde uğraş veren bir yemek.
İyi yoğuracaksın ama değil mi?
İyi yoğuracağız, işte pratike bükeceğiz. Bunu böyle yani makine usulü yapacağız. Yani elle makine usulü yap.
Peki arkasından?
Ondan sonra ana yemeğimizde de kaburga dolması var. Kaburga dolması iddialı bir yemek Gürbüz. Herkes yapamaz bu yemeği. İnşallah bugün kazanacağım, mahcup olmam. Ama ben inşallah elimden geleni yapacağım, kazanmaya çalışacağım Gürbüz. Ondan sonra yanında salatamız var. Biliyorsunuz bizim menülerde 4-5 çeşit, en az 5 çeşit salata vardır. Ben de bugün zamanım olmasına rağmen gene 2 tane salata yapacağım. Ezme salatası, bir de çoban salatası.
Tatlımız ne?
Tatlı olarak da tereyağlı fıstıklı burma baklava yapacağım.
Bravo! Çiğ köfte etli mi etsiz mi olacak?
Çiğ köftemde de normalinde, çiğ köftede de normalde et olur. Et çabuk pişirilen bir, içinde harmanlanan bir ürün olmadığı için pişmeyecek. Yani etsiz yapacağız. Ceviz kullanacağız. Ceviz.
Artık markete gidelim mi?
Gidelim Gürbüz.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman hadi fırla! Koş Azat koş!
Genel olarak menüyü beğendim. Cidden beğendim. Yani uğraş gerektirici. Bakalım hepsini yapabilecek mi, yetiştirebilecek mi? Ama ben Azat Bey'in performansını böyle görmüyorum. Patlayacağını düşünüyorum.
Menüsü iddialı evet Azat Bey'in, fakat ben onun bu menüyü çıkarabileceğine inanmıyorum. O buraya şarkı söylemeye gelmiş, klibini tanıtmaya gelmiş. Öyle olduğunu düşünüyorum. Umarım beni şaşırtır.
Menü yaz ayları için çok uyumlu bir menü değil. Çok ağır olmuş. Yani kış çorbası var, kaburga dolması, baklava. Bana göre çok ağır. Uyumlu bulmadım. Ama Azat Bey'den beklediğim bir menü.
Gel bakalım Azatçığım.
Gürbüz Bey merhaba, merhaba, ben geldim.
Neyle başlıyoruz?
Alışverişe geldim. Ne alacağız, ne alacağız? Listemize bakalım.
İlk olarak domateslerini alıyor hemen yarışmacımız. Heh, Ahmet abi de yardımına yetişti.
Şuradan biraz poşet fazla alayım.
Hemşerim hoş geldin.
Hoş geldin, hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, sen nasıl? İsmin nedir?
Nasılsın? İsmim Azat.
Azat. Oo, zaten biz hepimiz azat edildik yani.
Azat edilik inşallah olacağız.
Ya, İnşallah. Memleket neresi?
Memleket Diyarbakır.
Kendisi ses sanatçısı.
Öyle mi? Evet. O zaman bir uzun hava patlat.
Diyarbakır Ergani, bir kız gördüm fistanlı, onu bana versinler, olam köyün çobanı.
Oo, helal.
Hele bakın zalıma, hiç acımaz halıma, derdinden verem oldum, kıymet vermez sevdama.
Can. Bazarım.
Çeşmede gördüm seni, çok sevdim gözlerini, aşk ilan edecektim, bırakıp gittin.
Tey tey tey!
Hiç acımaz halıma, derdinden verem oldum, kıymet vermez sevdama.
Helal olsun.
Bravo!
Tüm arkadaşlara gelsin.
Azat Bey'in kendini savunması program süresini geçeceği için bence kendini de savunamayacak bugün. Çok ağır konuşuyor, konuşmaları anlaşılır değil. Kendini de savunabileceğini düşünmüyorum.
Ya Azat'cığım, güya sen çıkacak klibinin reklamını yapmaya gelmişsin. Yemekten hiç anlamıyor musun?
Öyle olmuş olsaydı Gürbüz Bey, ben sahnede, ben yemek kaç gündür yarışmacı oluyoruz, o bir şarkı bile söylemedim Gürbüz Bey.
Ama bugün söyleyeceksin değil mi?
Bugün kendi günümde patlatacağım.
Gelmişken tuz al istersen.
Tuz.
Eksiklerini tamamlamaya çalışan yarışmacımız içeceklerini de alıyor hemen. Başka ne lazım?
Gürbüz Bey bizim hazır yufka lazım, süt bize lazım değil, ayran lazım.
Ayranı sonra alırız. Bak şurada baharatlar var. Önce onları al istersen.
Baharatlarımız tamam Gürbüz Bey, ben getirmişim, özel getirdim.
İşte bu! Bravo!
Diyarbakır'dan özel getirdim.
Peki fıstık da getirdin mi?
Fıstığını da getirdim, cevizi de getirdim. Gürbüz Bey bize şey lazım, bize yufka.
Ne lazım? Bak hemen şurada. Hazır baklava yufkamızı aldık. Başka ne alacaksın?
Ayranı da alalım Gürbüz Bey. Ayranımızı da alalım. Tamam Gürbüz Bey, yanlış yere geldik. Yanlış yere geldik. Gürbüz Bey yanlış alacağız. Yarışmacılara da rezil olacaktık. Gürbüz Bey ayranımız nerede?
Bu menüyü 2,5 saatte yetiştirebileceğini zannetmiyorum. Çok meşakkatli, zor ve çok iddialı bir menü. Aslında Azat Bey'in kendisi iddialı değil ama menüsü çok iddialı. Çok şaşırttı beni. Hiç beklemediğim bir menüydü. Hakkıyla yaparsa ve lezzeti yerinde olursa benden tam geçer alır.
Son 3 dakika. Koş hadi koş.
Ekmeğimizi alalım Gürbüz Bey.
Nevin abla sana yardımcı oldu.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ekmeğimizi. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bugünün yarışmacısı benim.
Diyarbakır'dan Diyarbakır usulü yemek yapacağım bugün. Gürbüz Bey'imiz görecek. Çok güzel. Yani iddialıyım. İddialı bir yemek yapacağım.
Diyarbakır'ın yemekleri çok güzel olur.
Tabii ki.
Dolması süper olur.
Diyarbakır, Mardin, Urfa, Gaziantep yemekleriyle meşhurdur.
Evet, baharatları süper onlar.
Baharatlar zaten baharatla tatlandırılır. Lavaş ekmeğiniz var mı?
Lavaşlar şurada. Sen ekmeğini al istersen.
Alırım Gürbüz Bey.
Normal ekmek mi alacaksınız?
Normal ekmek alalım.
Dilimleyeyim mi?
Dilimlerseniz çok iyi.
Nevin abla ekmeği kasaya getirir.
Tamam, onu hazırlarsınız.
Gel biz lavaşı alalım. Koş hadi koş. Bak lavaşlar burada.
Evet.
Lavaşı nerede kullanacaksın?
Çiğ köfte için kullanacağız Gürbüz Bey.
Alışveriş bitti mi?
Bitti, bitti.
O zaman hadi doğru kasaya. Neyse ki süre bitmeden tamamladın. Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Borcumuz ne kadar tuttu alışverişimiz?
1678.
1670.
Kaburgayı sen getirmiştin değil mi?
Burgayı ben almışım zaten. Soslarımızı, malzemelerimizi almışız. Ceviz baklavasını almışız. Çiğ köfteyi almışız. Bulgurunu almışız. Tamam.
Ödemeyi de yaptık. Hadi torbaları al da gidelim.
Malzemelerimizi alıyoruz. Evet. Malzemelerimizi aldık.